Mavi kelebekler kanatları mavi renkte olan bir kelebek türü aslında. Bir tek farkı var. Bu kelebekler mezarlarda açan ölüm çiçekleriyle besleniyor. Sırplar bin dokuz yüz doksan iki ve bin dokuz yüz doksan beş yılları arası Bosna Savaşı sırasında toplu katliamlar düzenliyor ve Boşnak cesetlerini kimse bulmaması için derin mezarlar kazıyor. iki bin yedi yılında Bosna Hersek'in Sırbistan'a karşı açtığı davada Uluslararası Adalet Divanı ortada ceset olmadığı için soykırıma dair bir delil olmadığını hükmediyor. Bosna Devleti toplu mezarların bulunması için bir komisyon kuruyor. Bu komisyon Bosna'da mavi kelebeklerin çoğaldığına dikkat ediyor ve kelebeklerin yoğunlaştığı yerlerde toprağın daha farklı göründüğünü fark ediyor. Bunun üzerine mavi kelebeklerin olduğu bölgelerde kazı çalışmaları yapılıyor ve Bosna Savaşı'na ait üç yüz kadar toplu mezar bulunuyor. Böylelikle Srebrenica'dan kaçırılan binlerce insanın topluca soykırıma maruz kaldığı kanıtlanmış oluyor. Toprak her şeyi unutuyor gibi görünse de doğa hiçbir şeyi unutmuyor. Kelebeğin kanat çırpışı barışa olan umudun fısıldayan sesi haline geliyor. Böylelikle mavi kelebekler Bosna halkının acı bir simgesi oluyor.